Bayramın ilk günü acı bir haber aldık sevgili izleyenler. Acı bir kaybımız var. Yüreklerimizde taht kuran bir isim, şarkılarıyla evimize, hayatımıza eşlik eden bir ismi daha kaybettik. Türk halkının gönlünde Kuzey'in oğlu olarak yer eden Karadenizli sanatçı Volkan Konak elli sekiz yaşında hayatını kaybetti. Sahnede en sevdiği yerde. Kuzey Kıbrıs'ta sahne aldığı esnada rahatsızlandı Konak. Hastaneye kaldırıldı fakat tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Gökten bir yıldız kaydı, Karadeniz'e düştü sevgili izleyenler. Ah gurbet, zalim gurbet, ağlatırsın adamı demişti Cerrahpaşa'da Volkan Konak. Öyle de oldu. Kuzey'in oğlu yavru vatan Kıbrıs'ta sahne aldığı esnada bir rahatsızlık geçirdi, yere yığıldı ve hayata gözlerini yumdu sonrasında. Bayramın ilk günü böyle bir acı haber aldık sevgili izleyenler. Aşka gelmiş, aşkın isyana dönmüş sesi olarak da bilinen usta isim elli sekiz yaşında aramızdan ayrıldı. Bayram programı kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sahne alıyordu. Ee, ölüm onu en sevdiği yerde buldu. Yine çok değerli bir arkadaşım var. Aynı ekranı paylaştığım Bircan Bali yayına eşlik edecek şimdi. Bu süreci konuşacağız, acı kaybımızı konuşacağız. Bircan hoş geldin. Hoş geldin diyorum fakat haberimiz de hiç hoş değil. Bayramın birinci günü böyle bir acı haberle başladık bayrama. Önümüzde sekiz gün var. Allah kolaylık versin. Umarım böyle haberler almayız. Fakat start kötü oldu. Çok sevdiğimiz bir ismi kaybettik. Sen neler söylersin?
Öncelikle herkese günaydın ve iyi bayramlar diliyorum. Kardelencim iyi yayınlar. Ee, Volkan Konak'la çok teşvik mesaisi olmuş ve defalarca izlemiş. Ee, kendisini de kişi olarak tanıdığım e, ve bildiğim bir sanatçı olduğu için şu anda tabii bağlandım. Ee, tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Kıbrıs'tan aldığım şöyle bilgiler var. Gecenin ilk saatlerinde bu olaylar gerçekleşirken sahnesini yarıda bırakıp inenler ve yanına koşanlar ve onu görmek isteyenler oldu. Ee, bildiğim başka bir detay da şu ki sahnede neredeyse artık hani hayata gözlerini yumdu ve bir daha da açamadı diyebiliriz. Hastaneye kaldırıldı, müdahaleler yapıldı ama maalesef ki sahnede kaybettiğimiz ünlüler e, başlığı altında artık biz Volkan Konak'ı anacağız. Tıpkı geçtiğimiz yıl Metin Arolat'ı kaybettiğimiz şekilde. Bu sahne ölümlerinin çok sıklaşması da erken yaşta ölümler de canımızı çok sıkıyor tabii ki bu camia açısından. Ee, Sibel Can, Serkan Kaya ve onun çok taklitleriyle bildiğimiz Koray Avcı ilk gidenler isim, giden isimler arasındaydı. Ee, çok tabii camiada sevilen e, ve ülkesine de çok aşık bir adamdı. Allah'tan rahmet diliyorum. Son sözleri şu olmuş, biz de tabii ki hep son sözleriyle onu anacağız. Güzel ve iyi insanlara selam olsun ve kendinize çok iyi bakın. Herkes iyi olsun diyerek gitti.
Bir, bir paylaşımı ve bir, e, bir röportajı çok dikkatimi çekti. Sadece onu paylaşabildim zaten sayfamda. Ben bayramda ölenlere çok üzülüyorum demişti Volkan Konak bundan yıllar önce. Kendisi de bayramın ilk günü maalesef sevenlerini üzdü. Ee, söyleyeceğim tek şey tabii ki camia için çok kıymetli olan bu ismin aramızdan ayrılışından çok üzgünüm. Allah'tan rahmet diliyorum ee, ve sevenlere de başsağlığı Kardelencim.
Çok teşekkür ederim. Böyle bir günde konuşmak zor. Hepimizin çok sevdiği bir isimdi ve hayatını kaybetti. O da sahnede hayatını kaybeden isimler oldu. Çok yakın zamanda benzer bir vaka yaşamıştık. Yine çok üzülmüştük. Bircan, sen böyle camiadan çok tanınan bir isimsin. Bu isimlerle arkadaşsın. Nasıl bir ruh hali içinde oluyor? Bir tehdit mi sanatçılarımız için sahnede böyle bir performans sergilerken bulunmak? Çünkü pek çok kez bu tarz ölümlerle karşılaştık.
Ee, hem yurt içinde hem yurt dışında sahne ölümleri ve adrenalin sonrası e, maalesef hayatlarını kaybetmeleri söz konusu oluyor. Evet. E, Volkan abiyle değil ama Metin Arolat'la gerçekten e, çok eski bir arkadaşlığım var. Sahnesine gitmeden önce kulisinde defalarca ziyaret etmiş ve onunla sohbet etmiş biri olarak sahne öncesini soruyorsan eğer, e, evet her sahnelerini ilk kez çıkıyormuş kadar heyecanlı ve titizler. Bu heyecan onlara iyi geliyor mu düşünüyorduk hep. Evet, heyecan hep olmalı diyoruz ama tabii artık bünyemiz ya da konjonktürümüz bu tarz heyecanları da kaldırmadığı için bilemiyorum ki artık bu heyecanlar mı bu, bu hale getiriyor ya da sahne öncesi e, benim benim bildiğim, yani benim aldığım eğitimlerde sahne öncesi yemek de yemenin çok zararlı olduğu söyleniyor. Tabii ilerleyen dakikalarda ve günlerde biz e, asıl ölüm sebebinin neden olduğunu, bu kalp krizinin neden gerçekleştiğini belki öğrenebiliriz. E, biliyorsun e, Metin Arolat'ın ölümünden sonra da bir sarı serum vakası çok konuşulmuştu. Biz de yayıncılar olarak bunları ekrana getirmiş ve taşımıştık. E, birçok sağlık görevlisiyle konuşmuştuk dijital yayınlarımızda da, T V yayınlarında da. E, bakalım herkes sarı serum aldı e, sahneden önce demişti. E, ama tabii ki ölenle beraber bir sır oluyor bu. En, en söyleyeceğim temiz cümle, sanki günlük hayatlarına devam ediyormuş gibi sağlıkla çıkmaları olacak. Çünkü bu sahne ölümlerinin çoğalması endişelendiriyor. Evet, sevenlerini de üzüyor. Onlar için belki eşsiz bir ölüm, belki alkışlarla gitmek eşsiz bir ölüm ama bizim için gerçekten can sıkıcı oluyor ve e, geride sadece onların sahnede yığıldıkları görüntü kalınca tabii ki insan ister istemez hırpalanıyor. O yüzden çok üzgünüm ve bu konuda söyleyeceğim şeyler çok e, yetersiz ve anlamsız olacak Kardelencim. Teknik olarak bilgim de olmadığı için bu konuyla alakalı bunu bir sağlık görevlisiyle ilerleyen günlerde ben de yayınımda inan e, aynı meraktayım. Ben de konuşacağım tabii ki.